Herkese yeni bir Farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Farming Simulator yirmi ikideyiz. Yine hızlıca bir başlangıç yaptık. Case'le beraberim. Ee, bugün Erdal yok. Hızlıca şöyle Erdal'ı da bir ufaktan anlatayım. Ee, Erdal'ın misafirleri gelmiş. Bir yarım saate falan geleceğim dedi. Bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalar abi. Bugün niye hızlı başladık onu da ufaktan söyleyeyim. Ee, bildiğiniz üzere Erdal'dan kuru ot almıştık. Kuru ot da Allah'a şükür ee, şu romokla gelmişti. Ee, o romokla geldiği için yoncayı kuru ot yapabiliyoruz mu bilmiyorum ama bugün yonca biçmeye gidiyoruz abi. Şu abi çıkmadan ben çıkayım. Şöyle yolun sonundan sol sağ yapacağız. Şurada bir e, yoncamız var. Yoncayı biçmeye gideceğiz dediğim gibi. Şu yonca işlerini bir halledeyim. Oradan sonra eğer yonca işi olmazsa kuru otu e, gerçi kuru otu çevireceğim de çim var. Çimi de biçeceğim. E, bugün yonca biçimiyle bir başlangıç yapayım dedim. Sizler de bizi desteklemek isterseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın abi. Şimdiden teşekkür ederim. Ben de diyorum niye şey yapmıyor. Şimdi şu karşıdaki dağlarda da var ama orayı da süreceğim. Onu da belki bu bölümde e, içiye veririz, süreriz. Şöyle bir liramız paramız var. Ufak tefek para geliyor gidiyor. E, geçen bölümde elli bine şey almıştık. E, T M R makinesi. O T M R makinesi bizi biraz uğraştırdı. Uğraştırmadı aslında da paramızı yedi. Öyle söyleyeyim. Şimdi çiftlik biraz uzak kalmasa da, uzak kalsa da daha doğrusu. Şimdi yoncalık bura mıydı? Çimlik mi bura mıydı? Bura çim. Yoncalık nereydi la? Ha şura. Ulan yoncalık diye çime geldim ama. Neyse ben bir çime geçeyim abi, çime. Çime geçelim. Oha dayı oha. Tepemde de gezmezsin be. Şuradan bir çime geçelim abi biz. Çim tarlasına da giriş yaptık. Ne çimi ya? Lan ikide bir çim diyoruz. Ee, yonca tarlasına giriyoruz. Çim diyorum arkadaş ya. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi yoncamız. Makinamızı hızlıca açacağım. Bugün e, kurutma, toplama hepsini bir arada yapabilirim. İnşallah yetiştirebilirsem. Makinenin de en güzel yanı yandan toplaması. O yönü güzel. Hoşuma da gidiyor. Şimdi kuru ot da yapacağımız için ee, böyle yayılması önemli. Benim için bir yandan da güzel. Oha lan yoncanın dokusuna bak.
Yoncaların da bu arada dokuları falan farklıydı herhalde. Doku olayları falan e, ekleyebiliyorsunuz. Tekstürlerini falan değiştirdiğiniz zaman o güzel oluyor. Kamerayı hala e, gösteremiyoruz ama ilerleyen zamanlarda kamerayı da gösteririm diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olsun. E, sadece şu an biraz gözümde var. O yüzden fazla video çekemiyorum. O konuda biraz hassasiyet gösterirseniz sevinirim. Bütün e, geçen videoda da çok kişi teşekkür ederim. E, geçmiş olsun falan dedi. Çok çok sağ olun abi. Bayağı bir sıkıntılı. Kesinlikle kendinizi koruyun abi. Bu havalarda, özellikle bu havalarda kendinizi koruyun çünkü arkadaş hiç ummadığım yer ya. Hiç e, sol kulağımın arkası üşütür mü ya? İltihap varmış. O iltihap da yüz felcine çevirdi. Yani bu kadar soğuk olması imkansız. Ama işte malum. Havalar e, ısınmadı. Mayıs da bitti. Yani neredeyse Mayıs ayını da bitirdik. Bilmiyorum nasıl olacak, ne olacak da. Mayıs ayında bitirdik. Bugün Mayıs'ın yirmi dördü mü yirmi üçü mü? yirmi dördü. Yani Mayıs ayını bitirdik ama hala şey yapıyor. Burada ufak bir yer bıraktım ama. Bunda kapılar açma yoktu değil mi? Bir, şu case'i de bir değiştirmeyi düşündüm aslında da fiyatlar, malum fiyatlar biraz pahalı. O yüzden değiştiremedik. Erdal da ilerleyen zamanlarda destek meslek olursa değiştiririz. Başka tarlalarımızda da biçeceğimiz edeceğimiz var mı? Hiç bilmiyorum. Onlara da bir yandan bakmak lazım aslında da. Hayırlısı olsun abi. Biçim şeyi güzel ya. O ee, tabakalı olan şu şeyin altına ne diyor ya? Şu altına bir şey diyorlardı. Ee, fazla modlu kullanmadığım için ee, onları eklemedim. Yağmur da geliyor bu arada. Yağmura da bir yandan bakmam lazım. Kaç gibi gelecek, kaçta gelecek? Saatine göre bir an önce bunu toplamam lazım. Bu rot yaşa çevrilirse sıkıntı abi.
Buranın gölge olmasına kadar belli. Şuradan bir zaman şeye bakalım mı hava durumuna. Hava hava hava. Biz nereden bakıyorduk lan bu havaya? Bu arada tavuklar da hala aç duruyor. Ha, saat beşten sonra kar geliyormuş lan. Biz yağmur bekliyoruz ama kar geliyormuş dostlar. Zaman düşüklerde. Geçen Opbergman'da e, kar mu muhabbetini yapmadım ama bu videoda kar muhabbetini yapabilirim. Belki e, kar marı şey yaparız. Gösteririm. E T S'de bir elli oldu. E T S'ye de giremedik. Onu da bir ayarlamam lazım. Harita güzel ya. Bu haritayı gerçekten çok beğendim. Ee, bu arada farklı farklı haritalar da çıkmaya başladı. Modcular coştu bu ara. Yani ama şey yok bak. Araç muhabbetleri, ne bileyim, ee, küçük ekipmanlar olayları yok. Mesela şu. Şunu tabloya baksana, kocaman. Benim traktörden büyük duruyor ya. Bu bu kadar büyük olamaz abi bunun. Hadi onu geçtim. Bu bunu çekmesin o zaman. Eğer büyüklüğü muhabbeti şeyse bu bunu çekmesin. Ama işte e, gel görelim ki hem bunu çekiyor hem de makine iş yapıyor. Garibim kameranın da ışığı yanıyor, gerisi yok. Burayı bitirelim abi şöyle. İşçiye de veremiyoruz herhalde bildiğim kadarıyla bunu ya. Ha, veriyormuşuz da. İyi. Bu abi onu halletsin. Ben de kuru ota geçeyim. Şu kurutuyordu herhalde. Böyle biraz geri geri gideceğiz ama. Bu namlı mı? Namlıydı herhalde.
Ha, bu namlu abi. Bunun kurutmasını alacağız. Bana ot kurutma lazım. Hop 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 hop. Ot kurutma. Namlum var. Erdal'da da var mı yok mu bilmiyorum ki. Vallahi. Ot kurutmalar nerede? Teknoloji. Ulan gözler de görmüyor vallahi. Yani şunu alıp kiralasam param yetiyor mu? Vallahi bir şey diyeyim mi? Şunu şuraya bir bırakayım. Çünkü mecbur. Bir daha iki iş yapmayalım diye git gel olmasın diye şey yapıyorum. Direkt mağazaya. Nerede lan mağaza? Şöyle şu abi şöyle bir döndürürsek. Burada da bir sürü balya var. Allah'ım ya. Şimdi iki işi birden yapmaya çalışacağız diyeceğim ama iki işi birden yapamayacağız. Ama en azından şunu, hatta şunu da şöyle, bunun da arkasına takılsa kurutmadan sonra namluyu yapabilsek güzel olur da. Oğlum işçiye verdik lan. Deli manyak işçiye veriyor. Heh. O da yarıda bıraktı mı? İnşallah bunu kurutuyordur ha. Hmm. Büyük talep var diyor. Yoncayla e, çimin arasındaki farkı görebiliyorsunuz dostlar. Şurayı Yonca'nın olduğu yerler yeşil. Üçkağıtçı burayı da sürmemiş. Biçmemiş daha doğrusu. Benim bu para işini ne yapacağız inanın bilmiyorum. Yalnız saat dört, iki. dört diyecektim ha. Bir an önce bunu ayarlamam lazım. Videoyu da saat yediye yetiştirebilseydim keşke ama çok zor. Şu an saat yediye dört var. Yani yedi on beş gibi falan da atabilirim. İşin iki tura tam sıfıra sıfır oluyor herhalde. Ben bir geri geri çık bakayım. Git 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 git. Ot almayan, alınmayan, kuru, sıkıntı olan. Bugün bu videoda hepsini halletmeye çalışacağız. Çünkü önümüzde şey yok. Rot yok. O yüzden bütün servetimi oraya harcadım diyebilirim. Para bitti, aşk bitti. İnekler evine gitti deriz vallahi. Şuradan şöyle ufaktan da bakacak olursak. Şimdi silaj yok. Kuru ot çok az bir şey kalmış. Silajım var. Silajda hiç sıkıntı yok. Bir klas bir kes. Mekanı dağıttı vallahi. Bende bir traktör daha vardı. O da o neydi acaba? Massey mi? Yanlış hatırlamıyorsam Massey de vardı. Massey'i de toplamaya mı çağırsak? Yo, bende iki tane var. Ha, Massey'i sattıydık ha. Aha be. Vallahi kötü oldu. Neyse o abi oraları toplarken ben şuraları kenarlarına bir gireyim. Yalnız çok uğraştı ya. Tarla bitti, ben hala adamı bekliyorum lan.
Burada mecbur indirmemiz gerekiyor. Şunlar artık bir havalı kornalar falan yapsak güzel olacak ha. Duyuluyor mu bilmiyorum ama normal dıt dıt edip duruyor. Ha, ulan param bitmiş lan. Ben de diyorum içi niye durdu? Ya parasızlığın sonu bunu gösteriyordu. Yapacak bir şey yok. Pamuk eller cumhura oldu artık. Kendimiz yapacağız abi. Paranın son sentine kadar harcadık. Yapacak bir şey yok. Yani inekler için değer diye düşünüyorum. Çünkü başka türlü çeviremeyiz abi. Şimdi ben bir girerim. Hepsini hallederim. Burayı da bir kurutayım da. Bu kurutma makinesi, sağımızdaki de kurutma makinesi demişim. Şöyle bir short videosu mu alalım? Amcaoğlu sen durdun. İş durunca böyle kalıyor. Hadi geç bakalım. Direksiyon başına. Mazotumuz falan var Allah'tan da. <laughs> O, o yönden sıkıntım yok. Böyle bırakalım. Bu arada şöyle biraz parlak olsun mu? Yok iyi. Bana biraz şey gibi duruyor da. Size güzel duruyor ama. Bunu benim şöyle bir geri geri gittiğini de bildiğim için böyle ufaktan alacağım ve hop bitireceğiz. Para dediğim gibi sıfırlandı ama hiç sıkıntı değil. Şimdi ineklerden gelen sütle e, şeyle bulamaçlarla falan parayı full toplarız diye düşünüyorum. Buğday muğday varsa onları satarım. Toparlarız, sıkıntı yok. Gerekirse traktörün birini satarız abi. Yapacak bir şey yok. Geçen bölümde inekleri aldık diyorduk. Bu bölümde para kalmadı.
Şu aşağıda da bir yeri bırakmıştı işçi. Ulan bir de para veriyoruz biz bu işçiye ha. Vallahi. Şimdi şunu şöyle şuraya bir bırakayım. Ot kurutmayla yolumuza devam. Taze taze yedi on beşte video stoklarda olacak dostlar. Bana öyle geliyor. Şu an saat yedi. yirmi dakikalık da bir video oldu. Buradan da ufak bir kesit çıkarırız sizler için. Ee, namlu yaparken. Onu da gösteririm abi. Oradan sonra da hop sizlerin huzurunda olur. Taze taze yayınlamış olurum. Bu arada bin megabaytın vermiş olduğu bir güzel yanlardan birisi. iki dakikaya atıyor videoyu. Şimdi reklam olsun diye söylemeyeceğim hangi şey diye. Artık her şeye reklam diyorlar. Ama çok çok teşekkür ederim o firmaya. Kimseyi inandıramıyoruz ama güzel yapıyor. Alışıyorlar abi. Böyle gidersem biter mi? Bitmedi lan. Burada az bir yer vardı. Onu da aldım. Buradan hızlıca şu az bir yer kalmıştı. Orayı da halledelim, toparlayalım. Zaten belli de. Normalde almıyor bak. Topladığı zaman aldığı yerleri hemen gösteriyor. Bunu hiç şey yapmayacağım. Katlamasıyla uğraşmayacağım. Gerçi dönmeyeyim lan. Ben o bir tarafı da yapacağım. Dönmeyelim abi. Şimdi Erdal falan gelirse, onda varsa dönerim de, eğer yoksa e, çim tarlasını da ben kendim yaparım. Zaten sürekli çim gösterdik. Sürekli sürekli çim göstermeye gerek yok.
Haydi bismillah. Bol bereketli olması dileğiyle yoncamızın namlusunu da yapıyoruz abi. Şimdi bu makinenin kullanma olaylarının en güzel yönlerinden birisi iki tarafı bir yere toplayabiliyorum. En azından başında onu yapacağım. Böyle güzel güzel toplasın. İkisini bir yere toplamış gibi olacak. Makinaları niye buraya koyduğumu anlamışsınızdır. Şimdi bir düz bir ters yapacağımız için güzel olacak. Bu zaten e, göstermelik olduğu için fazla e, ilerletmeye gerek yok. Oralara falan bir şeyleri toparlarım. Oradan sonra da ikinci bölüme geçeriz. Onda da e, balyalamayla götürme işlemleri falan olur. E, zaman olursa da beslemeyle uğraşırız. Veririz abi yemini, suyunu, her şeyini. Böyle bitiririz. Burayı da ben kendim bitiririm. Zaten buranın bitmeden çıkacağım, çıkacağını zannetmiyorum. Ee, bir stok videosu falan yaparım belki eğer Erdal gelirse. Videoyu dur kapatırım abi. Çünkü videoyu kapatmazsam ee, zamanı durduramayacağız. Durduramadığım için de kar başlayacak. Kar başladığı için uzayacak. Anlayacağınız uzar yani. Bu iş böyle gider. O yüzden ne yapıyoruz? Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, yakın zamanda seri videolar yine gelecek. E T S'den de videolar çekmeye çalışacağım. Bu ara beni görmezden gelin demeyeceğim. Görün. Kanala abone olun. Ee, Discord adresime gelin abi. Discord adresinde bazen oluyorum. Ben olmasam da Erdal falan oluyor. Sohbet muhabbete açığız. Her zaman fikirlerinizi, önerilerinizi beklerim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.